Kimse seni benim sevdiğim kadar sevmez, kimse sana böyle davranmaz. Bak kimse senin için bunları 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 yapmaz. Nereden biliyorsun ya? Nereden biliyorsun? Saydın mı tek tek? Dünyada kaç milyar insan var, onu ikiye böl, onu oradan üçle çarp filan. Hesapladın mı? Permütasyon mu aldın? Ne yaptın? Tek tek mikrofonu uzatıp sordun mu lan? Arkadaşlar, İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Size işte ve okulda öğretilmeyen her şeyi öğretmeye, araştırıp anlatmaya and içtim. Yıllardır ısrarla sizi hayata ve yatağa hazırlamaya devam ediyorum. Diyaframdan konuşuyorum. Sonsuza kadar da gidiyor nefesim yahu. Oh. <laughs> Derin bir nefes aldım. Bu hafta sizlere harika, inanılmaz, fevkaladenin fevkinde bir konu hazırladım. Herkesin kendinden bir şey bulacağı, en azından bir ilişkisi ya da bir arkadaşının ilişkisinde bir şeyi fark edeceği toksik ilişkileri konuşacağız. Toksik ilişkileri konuşacağız bugün. <laughs> Hazırsanız bu heyecan doruktayken başlayalım mı arkadaşlar? Başlayalım mı Ahmet? Başlayalım be artık. Yayınımız başlamak üzeredir. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla itinayla birlikte izlemeyi unutmayınız. Eğer ki bizi çok seviyorsanız o zaman katıl butonuna tıklayıp bize destek olabilir ve üyelere özel videolardan ve avantajlardan faydalanabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Çok güzel bir haberim var. Sizlere yeni kitabımı heyecanla tanıtmak istiyorum. Biz Hiç Kavga Etmeyiz Nemesis Yayınlarından çıktı ve şu anda her yerden ulaşılabiliyor. İtinayla linkini de aşağıya bırakacağım yorum bölümüne. Oradan da alabilirsiniz. İsterseniz gidip kitapçılardan da alabilirsiniz. İsterseniz istediğiniz herhangi bir yayın evinden ya da işte Trendyol gibi, D&R gibi, İdefix gibi kitap satan herhangi bir yerden edinebilirsiniz. Çok tatlış ilişki klişelerinden bahsettim. İçerisinde bir ilişki şart mıdan başlayıp bir ilişkiyi nasıl sürdürürsün, sürdüremiyorsan da bir ilişkiden nasıl kurtulursun hepsini anlatıyorum. Vallahi üçü bir arada. Öyle söyleyeyim. Herkesin faydalanacağı bir şey. Benim ustalık eserlerimden bir tanesi. Tabii ki yazmaya devam edeceğim. Her yıl yeni bir kitap çıkartmaya devam edeceğim. Bu da son kitabım. İtinayla okuyunuz. Eğer ki gösterilerime kitabı da getirirseniz ya da beni yolda herhangi bir yerde görüp kitabımı böyle benim önüme getirip koyarsanız size özel olarak da imzalarım, asla üzmem. Çünkü siz beni yıllardır üzmediniz. İyi ki varsınız. Çok uzattım, uzatmıyorum. Toksikleştirmeden toksik ilişkilere başlıyorum. Şimdi toksik ilişki nedir? Bir kere önce onun tanımını yapmak lazım. Yani bu hani her yerde konuşulan toksik insan, toksik ilişki, toksik bilmem ne, sürekli bir toksik konusu var. Nedir bu toksik ilişki? Mutsuz olmana rağmen devam ettirdiğin, kendini vasat bir ilişkiye bir şekilde ikna ettiğin, manipüle edildiğin ve edildiğini bazen fark etmediğin, her şeye rağmen bir şekilde devam ettirdiğin o zehirleyici ilişkiye toksik ilişki deniyor. Şimdi Tabii ki üçe ayrılıyor bu toksik ilişkiler. Ben ilişkiyi devam ettirmekten yola çıktım ama bir ilişki olmadığı için toksikleşen var. Yani bir türlü ilişkiye giremediğin için toksikleştirdiğin ilişki var. Bir ilişkide olduğun ve ayrılamadığın için toksikleştirdiğin ilişki var. Bir de ayrıldıktan sonra bir türlü kopamadığın toksikleşmiş ilişki var. Biz bunun en önemli ve en geniş ayağı olan ilişkinin içerisindeki toksikleşmiş ve bir türlü kopamadığın ilişki modelinden bahsediyoruz. Toksik bir ilişki illa bir romantik ilişki olmak zorunda değildir. Toksik ilişki iş hayatında patronunla olabilir, arkadaşınla olabilir ya da işte okuldaki öğretmeninle olabilir. Hatta ebeveynlerinle bile toksik ilişki kuruyor olabilirsin. Çünkü toksik ilişkide olması gereken çok basit bir şey vardır. Bir manipülatör vardır, bir de manipüle edilen vardır. Dolayısıyla aslında toksik bir ilişkiden çok toksik bir insandan ve o insanın bizi ilişkinin içerisinde kendimizi değersiz hissettirip ona kendini değerli hissettirebilmek adına kendimizi feda ettirmesi durumundan bahsedebiliriz. Uzun bir cümle oldu ama umarım anlaşılır olmuştur. En basit haliyle bir insan var, bir türlü ondan ayrılamıyorsunuz ve ayrılamamanızın sebebi yine o insanın sizi manipüle ediyor olması. Bu kadar. Şimdi bir ilişkinin toksik olduğunu veya bir insanın toksik olduğunu nasıl anlıyoruz? Çok önemli. Kağıtlar, kalemler çıksın. Birinci ibare küçümseyici olması. Yani buna gaslighter da diyebilirsiniz. Yani işte manipülatör yani bir çeşit. Senin yaptığın işi, hayatta verdiğin kararları, davranışlarını, ailenle olan, çevrenle olan ilişkini, senin fikirlerini küçümsüyor ve kendi fikirlerini her zaman senin fikirlerinden üstün görüyorsa bu insan zaman içerisinde senin kendinle olan ilişkini kopartır. Sen kendini zaman içerisinde değersiz, hatalı ve eksik hissetmeye başlarsın ve o insanın karşısında yavaş yavaş artık fikir beyan etmemeye, aman tadımız kaçmasın diye kendinden bahsetmemeye, yani yavaş yavaş kendini o ilişkinin içerisinde yok etmeye başlarsın. Sen yok olduğunu fark ettiğinde çoktan atı alan gaslighting'i geçmiştir. Bu insanları gördüğünüz zaman onların üzerine benzin döküp ondan <laughs> sonra da yok yok yapmayın öyle şeyler. Efendi gibi çıkın gidin. Uğraşmayın. Uğraştıkça çünkü bataklık çamur gibidir. Elinize her yerinize bulaşır. Buradan sileceğim dersiniz oranıza bulaşır. Buradan sileceğim dersin burana bulaşır falan. Bunlar bulaşık insanlardır. Bırakın onlar kendi küçük dağlarında mutlu mesut yaşasınlar. Bir diğer toksik insan tipi de çabuk alevlenen insan tipidir. Bir çakmak gazı gibi hızla parlar, seni böyle o agresiflikleri ve o duygu geçişleriyle kontrol altında tutar. Sen böyle Allah'ım ne zaman bu parlayacak, ay niye şimdi parladı, ay aman şimdi boş ortamı gerdi, dur onu bir sakinleştireyim filan derken bir bakmışsın oho bütün işin onun hava gazını almak olmuş. Sürekli tetikte geziyorsun, dürtülerine hakim olamıyor ama bunu böyle sen sanki çok normal bir şeymiş gibi onu böyle idare ederek normalleştiriyorsun. Yani aslında Onun dürtülerine hakim olamaması, onun çocukluğunu bırakan, çünkü dürtülerine hakim olamayan nedir? Ya hayvandır ya çocuktur. Bunlar dürtülerine hakim olamaz. Bu insanlar aslında çocukluklarını bırakamamış, hala böyle bir ergen gibi davranan insanlar olmasına rağmen biz onları böyle normalleştirir. Aman dur bakayım o bir sakinleşsin, ay dur alevlendi onu bir sakinleştireyim falan gibi bir sevgililik rolü biçeriz kendimize. Ve bu durumda bizi kontrol altında tutmalarına vesile olur. O yüzden kopamayız. Ya işte aman çok sinirlendi, aman çok üzüldü, aman işte parladı, dur parlamasın falan diye kendi fikirlerimizden ve kendi varoluşumuzdan kopmaya başlarız. Bu da bir ilişkiyi toksikleştirir. Bir diğer toksik insan tipi de vicdan azapları furyasıdır. Bu vicdan azapları familyası her konuda sizi suçlar ve suçlarken de size kendinizi kötü hissettirir. Yani bu suçlamayı doğrudan size yapmaz da kendi içinde bulunduğu o durumu size bağlar. Siz olmasanız sanki daha iyi bir hayatı olacakmış gibi ve sizin için bazı fedakarlıklar yapmış gibi gösterir. Saçını süpürge etmiştir. Siz olmasanız aslında çok daha başarılı olacaktır. Siz olmasanız belki çok daha gezecektir, dolanacaktır, çok daha fazla kendine vakit ayıracaktır. Siz onun bütün vaktini, zamanını ve enerjisini aslında emdiğiniz için bir şekilde suçluluk hissetmeniz gerekiyordur onun söylemine göre. Bunlar vicdan azapçılarıdır. Bunlar sizin vicdanınızla, duygularınızla, iyi niyetinizle oynarlar. Sizden belli beklentileri vardır ve o beklentilerini karşılayamamışsınızdır, sanki zorundaymışsınız gibi. Sürekli bir şekilde yani size kendinizi yetersiz hissettirir bu insanlar ve siz yeterli olabilmek, kendinizi yeterli hissedebilmek adına sürekli onun için bazı fedakarlıklarda bulunmaya, onun yaptığı fedakarlıklarla durumu eşitlemeye çalışırsınız. Halbuki bu bir illüzyondur arkadaşlar. Siz hiçbir şey yapmak, kimseyi mutlu etmek, kimsenin vicdanını böyle güzel tatlış pamuklara sarmak falan zorunda değilsiniz. En önemli vicdan sizinkidir. Bu çok net bir ergen davranışıdır. Bunu aynı ergen çocuklarda ailesiyle barışamamış, kendini var edememiş ergen çocuklarda ailesine yapılan suçlamalarda görürsünüz. İşte sanki ailesi ona daha iyi imkan verseymiş, büyük büyük başarılar Elon Musk olacakmış filan gibi davranırlar. Halbuki aslında isteyen insan yapar ama onlar yapamadığı, kendileri yetersiz olduğu için bu yetersizliği kabul etmez ve bütün yetersizliği ve bütün o yeterli olunması gereken zorunluluğu ailelerine veya çevrelerine yüklerler. Yükletmeyin. Kimsenin yükünü taşımak zorunda değilsiniz. Başaracak olan insan başarır, yapacak olan insan yapar. Bir hayatta hiçbir insanın başarısızlığı ya da başarısı bir başka insana %100 bağlı değildir. Bir diğer toksik insan tipi de yansıtıcılardır. Şimdi bu insanlar normalde giderler, bir saat sonra geleceğim derler, 3 saat sonra gelirler. Üstelik o 3 saat boyunca hani hiç sizi arama zahmetinde bile bulunmazlar. Ondan sonra geldiklerinde ya bir saatte gelecektin hani diye eğer ki bir soru sorarsanız, böyle bir gaflette bulunursanız bir de sizi suçlu çıkartırlar. Sanki ben sana işte o öyle zorunda mıydım, işte ben o yüzden ben işte ondan önceki günde zaten 3 saat bilmem seni beklemiştik de falandı da filandı da, yani her zaman suçlu sizsinizdir arkadaşlar.
Yaptıkları herhangi bir şeyin sorumluluğunu, suçunu ve yükünü hep size yüklerler. O suçu size yansıtırlar. Siz de böylelikle bir süre sonra artık herhangi bir şeyden şikayet etmemeye, herhangi bir hissinizi ya da düşüncenizi söylememeye başlarsınız. Çünkü söylediğiniz anda direkt suçlanacak olan kişinin siz olduğunu bilirsiniz. Zaman içerisinde sessizleşir ve ilişkinin içerisinde kaybolursunuz. Ya kötü geliyor değil mi kulağa? Bunlar hep yaşanmış, bunlar hep tecrübe edilmiş, bunlar hep etrafta biriktirilmiş insanlar arkadaşlar. Bir diğer toksik insan tipi de pasif kontrolcülerdir. Bunlardan nefret ederim. Bunlar en tehlikelileridir. Pasif kontrolcüler sizsiz hiçbir şey yapamazlar. Sizsiz hiçbir şey yapamadıkları gibi de siz onlar dışında eğer bir şey yapmaya kalkışırsanız bu konuda size bir vicdan azabı yüklerler. Yani aslında pasif kalmalarıyla birlikte sizi iyice kendilerine bağlarlar. Bir süre sonra bakarsınız onsuz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Her şeyi birlikte yapıyorsunuz. Sosyal çevrenizden yavaş yavaş kopmuşsunuz. Ailenizden, ilişkilerinizden, hobilerinizden, yapmak istediğiniz işten yavaş yavaş kopmuşsunuz ve küçücük bir kabuğun içerisinde birlikte hareket etmeye başlamışsınız. Ve o küçücük kabuğu, o ceviz kabuğundan olan tekneyi de bir bakmışsınız o pasif kontrolcü yönetiyor. The Journal of Neuroscience'da bunun bir makalesini yayınladılar. Çok iyi bir makale bu arada. Diyor ki prefrontal korteksler karar vermekten sorumludur. Bu kararı verirken karşıdakine bunun nasıl etki edeceğini düşündüğümüz için bu bizde bir anksiyete yaratmaya başlar. Bu anksiyete çok artarsa, yani karşıdaki kişi verdiğiniz her kararın sorumluluğunu sadece size yüklerse bu anksiyete bir süre sonra prefrontal korteksin işlevsiz kalmasına, dolayısıyla karar veremememize, tek başımıza karar alamamamıza ve bütün kararları o insana bırakmamıza yol açar. Yani ne oluyor? Siz karşıdaki ya tamam ya peki iyi sen bilirsin, aman iyi o zaman sen tamam o zaman sen yap filan diye bütün sorumluluğu size verdiğinde ve tamamen pasif bir şekilde ilişkinin içerisinde var olduğunda bir süre sonra ya ben bunu yaparsam çok üzülür mü? Ya ben bunu geçen sefer yaptım ya morali bozuldu. Aman işte ben kendi hayatımla ilgili bir karar verdim, onu çok üzdüm diye anksiyeteye giriyor ve bir süre sonra karar vermeyi bırakıyorsunuz. Dolayısıyla ne oluyor? Kararlar bu pasif kontrolcünün eline geçiyor. Yani aslında pasif olan ve size bağımlı olan o insanlar hiç de masum değiller. Onu da söyleyeyim. Bir diğer toksik insan tipi de tam bağımsızlar. Bunlar böyle bağımsızlıklarıyla, özgürlükleriyle hava atmaya, her ortamda, her anda o bağımsızlıklarından bahsetmeye, sürekli bir şekilde sınırlarını böyle koruma mücadelesi vermeye bayılırlar. Sen bana karışamazsın, sana mı soracağım, kaçta geleceğimi sana mı soracağım, seni aramak zorunda mıyım, ben bu yaşıma kadar aramadan geldim zaten, sana her şeyi söylemek zorunda mıyım, her kararı seninle almak zorunda mıyım diye hiçbir şekilde yaptıklarından veya size o yaptıklarının etkilerinden sorumluluk almazlar. Almadıkları gibi bir de hiçbir zaman uzun vadeli bu insanlarla plan yapamamanıza neden olurlar.
Siz tam 2 senelik bir program yapacaksınız. Belki önümüzdeki yaz için bir tatil planlayacaksınız. Ya işte öyle sen de beni kontrol etmeye mi çalışıyorsun? Oo, bir senelik programlar filan hayırdır. Ya da işte ilişkide miyiz? İşte bir sorumluluk mu alacağız filan diye aslında sorumluluktan kaçmalarını özgürlük ve bağımsızlık kisvesinin içerisine koyarlar. Siz de sanarsınız ki aa bunlar çok özgür ruhlu, çok bağımsız, aman bunlara dokunmayayım. Ama bir süre sonra kendinizi uzun vadeli planlar yapamadığınız için hem güvensiz hissedersiniz hem de ilişkinin içerisinde aslında hiçbir plan yapamadığınız ya da en azından belli bir kontrole sahip olamadığınız için böyle savrulur bir halde kendi hayatınızdaki o işte planlı programlı halinizi bırakmış, o insanın aman keyfi ne zaman gelir de biz program yaparız teknesinde öyle batar bir şekilde buluverirsiniz. Yapmayın. İnsanlar bağımsızsa, madem bu kadar tek başına olmak istiyorsa onları tek başına o bencilliklerinde boğulmaya bırakın. Sizin hiç o teknede falan gitmeye ihtiyacınız yok. Kendileri bile o teknede değiller zaten. Sizin orada ne işiniz var ayrıca? Bir diğer toksik insan tipi de pragmatistler. Bunlar eğer sizden bir fayda elde ederse size harika davranırlar. Kendinizi çok iyi hissettirirler. Onları beslediğiniz, onlara faydalı olduğunuz, onların işini gördüğünüz sürece ilişkiyi bir şekilde devam ettirirler. Ama sizden daha çok işlerine yarayan bir kişiyi bulduklarında da hızlı bir şekilde sizi terk ederler. Siz de ulan o kadar fedakarlıkta bulundum, o kadar iş yaptım, o kadar onu mutlu etmek için aslında bir sürü işini gördüm, bıraktı beni gitti diye kendinizi değersiz ve yetersiz hissedersiniz. Yapmayın. Siz onların işine yaramak zorunda değilsiniz. Siz insanların işine yaradığınız için değerli değilsiniz. Sizi zaten hiçbir işe yaramamanıza, sadece muhabbet edip kara kaşınıza, kara gözünüze rağmen seven insanlarla birlikte olun. Niye yani siz hayır kurumu musunuz? Darülaceze misiniz ya siz? Ne işiniz var bu insanlarla? Bırakın onlar kendi faydacılıkları, kendi makyavelizmleri içerisinde öyle savrulup gitsinler. Onlar birbirlerini bulurlar zaten. Bırakın çıkarcı insanlar çıkarcı insanlarla birlikte olsunlar. Her kör satıcının bir yani sağır, topal artık neyse yani bir alıcısı vardır. O siz olmayın. Bu tipler ayrıca böyle altcoin gibidir. Yani çok şişirilmişlerdir böyle, çünkü o böyle kendilerini böyle çok böyle hani size böyle ilgili falan gösterirler. Asla da değerleri artmaz. Öyle şişirilmiş patlamaya hazır bir bomba gibi de dururlar yani. Elinizde patlarlar. Gerek yok. Boş ver. Yalnız, yalnız kalırsınız yani bir süre sonra. Sonuncu toksik insan tipi de aşırı kıskançlardır. Bu insanlar aşırı kıskançlıklarını size ya da çevreye güvenmemeleri kisvesi altına koyarlar. Sanki her şeyi bilseler, siz onlara her şeyi anlatsanız, evinizde otursanız, ne bileyim evlenseniz, bu ilişkiye kendinizi adasanız, Facebook, Instagram, TikTok şifrenizi verseniz, birlikte profil fotoğrafı, WhatsApp fotoğrafı falan koysanız düzelecekmiş gibi yaparlar. Ama düzelme çok kısa sürer ve daha fazla şey talep etmeye başlarlar. Siz onlara verdikçe, işte beraber fotoğraf koydukça bu sefer şifrenizi isterler. Şifrenizi verdikçe bu sefer İşte evde oturmanızı isterler. Evde oturdukça bu sefer başkalarıyla görüşmemenizi, o arkadaşla ilişkinizi kesmenizi, size 100. like atan işte adamla, kadınla bir şekilde muhabbet etmemenizi, hatta işte ne bileyim sosyal medya hesaplarınızı kapatmanızı filan istemeye başlarlar ve bir süre sonra siz sırf onları mutlu etmek, aman onlar iyileşsin, aman onlar kendilerini güvende hissetsinler, aman onlar iyi olsunlar diye kendi hayatınızdan ve içinde bulunduğunuz sosyal hayattan kendinizi giderek geri çektiğinizi fark ederseniz, fark ettiğinizde artık elinizde bir hayat kalmamıştır. Üzülürsünüz, yok olmuş hissedersiniz. Yapmayın. Sizin ilişkide var oluyor olmanız bir ilişkideki mutlu olmanız için en önemli şeydir arkadaşlar. Şimdi birkaç tane de toksik bir partnerden duyabileceğiniz cümleler söyleyeceğim. Beni gerçekten sevseydin, böyle böyle yapardın, şöyle şöyle derdin, böyle böyle. Yani beni gerçekten sevmiyorsun, sizi suçluyor. Beni gerçekten sevseydin böyle yapardın diyor. Siz de ona gerçekten sevdiğinizi göstermek için o fedakarlıklarda bulunuyorsunuz. Bu toksik bir ilişki biçimidir. Bak beni ne hale getirdin, bak bana ne yaptırdın. Bu da yine yaptıkları o kötü davranışların, o dürtülerini kontrol edememe halinin, o çocukluklarından bir türlü kurtulamama durumunun sizden kaynaklandığını söyleyen çok açık bir suçlama ve manipülasyon cümlesidir. Bak bana ne yaptırdın, bak beni ne hale getirdin. Sen olmasaydın bunları yapmazdım, sen olmasaydın böyle davranmazdım. O zaman git. Buyurun. Gidebilirsin. Belki daha mutlu bir hayat olacak yani. Ama siz o insanı o hale getirmiyorsunuz. Kimse kimseyi bir hale getirmez. İnsanlar o hale gelirler. Okay? Sen hep nokta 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 yapıyorsun. Sen hiçbir zaman nokta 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 yapmıyorsun. Yani sizi genelleyerek sanki yaptığınız herhangi bir şeyi hep yapıyormuşsunuz gibi, bu ilişkinin içerisinde hiçbir fedakarlıkta ya da özveride bulunmuyormuşsunuz gibi sizi suçlayan, sizi bu şekilde tahakküm altına alan cümlelerdir bunlar. Hep, hiç. Bir cümle hep ya da hiçle başlayamaz. Çünkü bir insan hep bir şekilde davranamaz ya da hiçbir şey yapmıyor olamaz. Bu böyle karışık, ortaya karışık bir şeydir. Bunu böyle genellediği zaman sizi manipüle ediyor demektir. Yani öyle de yani durumsal konuş. Ne? Direkt söyle. Yani ne zaman? Daha öncesi ne? Yani nedir yani? Hep ne demek? Hangi zamanlar? Örnek de gelsin yani. Hep diye bir şey yok. Böyle bir genelleme yok yani. Bu direkt manipülasyon cümlesidir. Bunu yapmamı, almamı, söylememi istediğinden emin misin? Yani bak bunu şimdi yapmayı istemiyorum. Sen bunu bana yaptıracaksın ve bundan dolayı ben üzüleceğim ve kendimi kötü hissedeceğim. O yüzden de senin kendini kötü hissetmeni istiyorum demektir bu. Yani doğrudan bütün sorumluluğu size yüklüyor. Bak ben burada hiçbir özveride ya da fedakarlıkta bulunmuyorum. Bunu sadece sen istiyorsun, ben hiçbir şekilde istemiyorum. Bunu yaptıktan sonra da sana hayatı zindan edeceğim. Öncesinde de söyleyip seni manipüle ediyorum demektir bu cümle.
Sürekli nokta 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 yapıyorsun, sürekli nokta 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 hissediyorsun, sürekli böyle yapıyorsun, sürekli şöyle yapıyorsun. İşte bu hep hiçle aynıdır. Bir şey sürekli olamaz. Yine durumsal konuşmak gerekir. Bu kadar büyük genellemeler tamamen amacı manipüle etmektir. Abartıyorsun, alt tarafı böyle, alt tarafı şöyle. Ya abartıyorsun. Ya işte alt tarafı şöyle yaptık, alt tarafı böyle yaptık. Ya sen kendini bu konuyla ilgili kötü hissediyorsun. Bunu açık bir şekilde söylemişsin. Senin hissetme durumunu abarttığını sana söyleyerek seni suçluyor kendi hislerinden dolayı. Sen ne yapıyorsun? Aa, o zaman ben böyle hissetmemeliyim. Acaba abartıyor muyum filan. Hayır, bu senin hissin. Ona abartılı geliyor olabilir ama bu senin hissin olduğu ve böyle hissettiğin gerçeğini değiştirmez. Bu tamamen manipülasyondur. Özneldir. Ona göre abartıyor olabilirsin ama sen böyle hissediyorsan bütün hislerine sahip çıkmak zorundasın. Kimse seni benim sevdiğim kadar sevmez, kimse sana böyle davranmaz. Bak kimse senin için bunları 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 yapmaz. Nereden biliyorsun ya? Nereden biliyorsun? Saydın mı tek tek? Dünyada kaç milyar insan var, onu ikiye böl, onu oradan üçle çarp filan. Hesapladın mı? Permütasyon mu aldın? Ne yaptın? Tek tek mikrofon uzatıp sordun mu lan? Yani nereden kimseyi nereden uyduruyorsun diyesi geliyor insanın. Hiç bu toplara girmeyin. Ben böyle söylüyorum. Hiç girmeyin. İyi o zaman. İyi, aferin sana diyeyim. Aferin yani. Bununla övündüğün için tebrik ederim. Sana madalya veriyoruz ve bir tane de güzel hediye yağlayıp ikram ediyoruz. İnce işlerden deyin. Bizden de selam söyleyin. Bu cümleleri duyuyorsanız manipüle edilmeye çalışıyorsunuz demektir. İyi not alın. Siz kendi hislerinize sahip çıkmak, kendinizi bir ilişkinin içerisinde var etmek zorundasınız. Şimdi gelelim toksik bir ilişki sahibiyseniz, yani bu söylediğim ibareler, bu söylediğim cümleler, bu söylediğim insan tipleri hayatınızdaysa ne yapmalısınız? Şimdi yapmanız gereken en önemli şey sizin kendi ilişkideki varoluşunuza sahip çıkmanız. Yani sınırları doğru koymanız. Sizin hisleriniz var, sizin ilişkiyi bir yaşama biçiminiz var, sizin bir sevme tarzınız var. Siz başlı başına biricik bir insansınız. Bu ilişkide var olmamaya başlarsanız işte ilişki toksikleşir. Kendinizi değersiz, yetersiz, işte sevgisiz, sevilebilir olmayan bir birey gibi hissedersiniz. Bir noktada iş, mutsuzluk seviyesi öyle bir yere gelir ki artık kangren olmuştur. Hissetmemeye başlarsınız. Hissetmemeye başladıysanız artık çok kötü bir bataklıktasınız demektir. Yani hem hissetmediğiniz ve var olamadığınız bir ilişki içerisindesiniz hem de bunu sürdürmeye çalışıyorsunuz. Daha kötü bir şey olabilir mi ya? Hayat bunun için o kadar kısa ki arkadaşlar. Yapmayın. Kimseyi mutlu etmek zorunda değilsiniz. Kimseyi iyi, hoş tutmak zorunda değilsiniz. İnsanlar kendilerini iyi hissetsinler, insanlar kendi alanlarını koruyabilsin diye siz sınırlarınızı terk etmek zorunda değilsiniz. İlişki Herkes sınırını doğru bir şekilde koyabildiği ve bu sınırlarda var olabildiği, herkes kendi hislerini rahat bir şekilde ifade edebildiği ve hislerini yaşayabildiği zaman doğru ve sağlıklı bir ilişkidir. Kavga ediyorsanız da, hislerinizi söyleyip bu konuda tartışıyorsanız da yine sağlıklı bir ilişki yaşıyorsunuz demektir. İnsanlar sizinle hisleri konusunda tartışabiliyorsa ve bu tartışmalardan daha güçlü bir şekilde çıkabiliyorsanız ve ilişkiniz yine siz biricik o biricik bir şekilde devam edebiliyorsa o zaman doğru ve böyle tertemiz, püripak, zehirsiz bir ilişki içerisindesiniz demektir. Onlara tutunun. Ama eğer ki siz ilişki içerisinde kendinizle olan sınırlarınızı, başkalarıyla olan sınırlarınızı yıkıyorsanız o zaman böyle kopuk bir uçurtma gibi o ilişkinin içerisinde savrulursunuz. Ve ilişkiden çıktığınızda bir sürü yara almış, ağzınız burnunuz kırılmış, yürümeyi konuşmayı unutmuş, kendi sosyal alanını ve arkadaşlarını terk etmiş, hatta bazen belki ailesini bile terk etmiş, yalnız kalmış ve karanlık bir biçimde bulursunuz. Çok dramatik geliyor olabilir bu söylediklerim ama iş buralara gelmesin, önlem alın diye söylüyorum. Peki ne yapacağız abi? İlla ayrılacağız mı? Sensei filan diyorsanız onun için de çok güzel bir rota var. Deyin ki bunlar benim hislerim. Ben bu hisleri söylemekte kendimi özgür hissediyorum. Bunlar benim davranışlarım. Senin alanına girmeden kendi sınırlarımın içerisinde bu şekilde davranıyorum. Eğer ki oturup konuşup bir ortak nokta bulmak istiyorsan buna hazırım. Bunu yapabiliriz. Amacım ilişkiyi bitirmek, ayrılmak filan değil. Amacım kendi sınırlarımı korumak, kendim de mutlu olabileceğim, tatmin olabileceğim bir ilişki yaşamak. Şimdi bu konuda karşılıklı oturup konuşabiliriz. Ha, konuşamıyor muyuz? O zaman bir süre senden uzak kalmak ve kendimle ilgili ne istiyorum diye düşünmek istiyorum değil. Bu bir tehdit değil. Bu insanları tehdit ederek ya da ayrılmak konusunda korkutarak manipüle etmek değil. Kendinizin ne istediğini ve gerçekten bu ilişkide mutlu olup olmadığınızı anlamak için bir mola istiyorsunuz. Mola da şöyle bir mola, yani ayrılalım, ara verelim değil. Bir süre uzak kalmak ve düşünmek istiyorum. Düşünün. Bir süre yalnız kalın. Kendi başınıza ben gerçekten mutlu olduğum, tatmin olduğum ve gelecekte birlikte olmak istediğim bir ilişkinin içerisinde miyim? Ben bu ilişkinin içerisinde ne kadar varım veya ben bu ilişkinin içerisinde ne kadar yokum? Bunları değerlendirin. Eğer ki geri döndüğünüzde ortak bir nokta hala bulamıyorsanız ve inatla aynı manipülasyon yöntemlerine devam ediyorsa o bir umutsuz vakadır. Başkalarını zehirlemek üzere onu doğaya salın. Çünkü siz buradaki en değerli kişisiniz. Bir ilişkide eğer siz tatmin değilseniz o ilişkide kimse tatmin olmaz ve eğer ki bir ilişkinin içerisinde var değilseniz ne kendinizle, ne çevrenizle, ne işinizle, ne ailenizle doğru bir ilişki kuramazsınız. Önce kendinizle olan ilişkiniz, ondan sonra başkalarıyla olan ilişkiniz.
Ya aydınlatıcı olmuştur umarım. Ayrıldıktan sonra da eğer toksikleşmeye devam ediyorsa, yani bir şekilde kopamıyorsanız o zaman kendinize şu soruyu sormanız lazım. Ben kendimle ilgili nasıl bir endişeye sahibim ki bu kadar vasat olan bir şeyi döndürüp döndürüp temcit pilavı gibi zevk almamama rağmen burnumu tıkayıp yemeye devam ediyorum. İştahım yok, yemek lezzetli değil, karnım da doymuyor. Niye sofranın başındayım? Dönüp biraz kendinize bakmanız gerekir. Bir de yapmanız gereken bir şey var. O da bizi beğenip paylaşmak, yorum atmak ve abone olmak. Eğer ki yaşadığınız başka toksik ilişkiler varsa lütfen aşağıya itinayla yazınız. Eğer ki bizi çok sevdiyseniz katıl butonuna tıklayıp üyelere özel avantajlardan ve videolardan faydalanabilirsiniz. Kitabımı almayı unutmayınız. Orada bu anlattığım toksik insan tipleri ve o ilişkiler ve bir kavgadan hatta nasıl sağlıklı bir şekilde çıkarsınız gibi çok hayati güzel bilgiler var. Bunu da söylemiş olayım ve lütfen bizi sevmeyi, kendinizi sevmeyi ihmal etmeyiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ben Özgür Uysal arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.